hesabıma girdim ama bu avatar ne robux alıp yapayım şunu. He bayağı iyi oldu. Neyse bir gruba gireyim en iyisi. Biri gruba girmek istiyor. Alayım mı? Sen bilirsin Askim. olur. Alıyorum o zaman. Editwordax kişisi Serredfrev kişisini ekledi. Sela Oha neden avatarlarınız match sevgili misiniz? Hayır ilk defa gördüm. Öyle olsun bakalım bu arada host geldin. Evet host geldin Askim. Host geldin. Host buldum da o neden konuşmuyor? O hep öyle konuşmaz hayatım. Neyse hadi tanışalım. Ben de dahil mi? Evet sus ben Eda bu ben. O oh, hatas. Mükemmelsin bebeğim. İyi. <laughs> um, neyse ben Eren Eda Hanım'ın sevgilisiyim bu ben. Mükemmelsin Brom. İyi. Yeah. İyi. <laughs> Gira ben de sanırım ben Ece bu ben. Yuh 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 çok iyi. Aşka karesi. İyi. Sen bir şey demeyecek misin ya gizim? İyisin işte. Sevgili misiniz? Onlar bebeklik arkadaşı bebeğim. İçinden of keşke sevgili olsak. Ne arkadaşı? Anladım neyse ben yaren bu ben. Sen gerçek misin? Güzelliğe bak. Oha. Ohan, Oha. Aşırı kıskanır. Yani klavyem yanlış yazdı, abartmayın. Neyse ben yaz, bu ben. Kimin kankası? Y Oha. Of ya izin balim benim. Şu tatililiğe bak. Şey konuşuyordum ben. Nedenini bilmediği şekilde kıskanır. Pardon. Neyse o bir girelim mi? Siz girin bebe. Bu hep böyle mi? Bu derken. Sakin ol Ece bir şey demedi. Ve evet hayatım hep böyledir, alışırsın. Biz alıştık. Neyse hadi o bir o oyunda. oyunda. Part 2.